Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Bu videonun konusu enflasyon. Zaten artık konu başlıklarını yazıyorum. Cumhurbaşkanımız enflasyon konusunda bize bazı tavsiyelerde bulunacakmış. Bir kendisini dinleyelim bakalım. Sonra biz kendi yorumumuzu katarız. Ha bu arada şunu da eklemek istiyorum. Lütfen sizler de kendi yorumunuzu yorumlara ekleyin. Videoyu beğeniyorsanız beğenin. O size kalmış bir şey. Fikrinizi beyan etmek konusunda kesinlikle yorumları kullanın. Biz nasıl burada sesimizi çıkarmaya çalışıyorsak sizler de yorumlarda kendi fikrinizi paylaşın. Bu çünkü bizim için çok önemli bir konu. Biz burada bu açıklamaları yaparken, bu tepkimizi gösterirken burada kendi fikrimizi size beyan etmek için yapıyoruz. Sizler de kendi fikrinizi yorumlara, tabii hakaret etmeden, ne bileyim ya, yasal bir şekilde, uygun bir dille, lisanı münasip bir dille yaparsanız sizin için daha iyi olur. Biliyorsunuz şu anki adaletin durumu da ortada. Muhaliflere olan tavır ve davranışlar da ortada. Yani o konuya hiç girmeyelim. Sadece fikrinizi daha düzgün bir dille ifade ederseniz seviniriz. Çünkü bazı insanlar fikrini ifade etmekten çekiniyor. Niye mi? Korkuyor. Korkanları anlıyorum. Çoğu insanların korkma sebebi de ortada. Çünkü adalet nasıl işliyor belli. Yani yorum bile yapamıyoruz. O seviyede bir adaletimiz var. Ama en azından uygun bir dille siz de kendi fikrinizi şu yorumlara belirtin arkadaşlar. Çünkü bizim için önemli bir konu. Şimdi asıl konuya gelelim. Enflasyonla ilgili tavsiyede bulunan Cumhurbaşkanı bir dinleyelim.
En etkili yöntem milletimizin fahiş fiyat artışı yapan ürünleri ve hizmetleri boykot etmeleri.
Ben şu an düşünüyorum. Elektriği nasıl boykot edeceğim? Çikolata değil ki bu. Ya da ne bileyim doğalgazı nasıl boykot edeceğim? Kola değil ki bu. Elektriği boykot etmek için kullanmayayım mı yani? Ben elektriksiz mi kalayım? Ee, doğalgaza çok zam geldi diye doğalgazı kullanmayayım mı? Ya bu senin marketten aldığın bir bisküvite benzemiyor bu. Bunlar temel ihtiyaçlardır. Temel tüketimler, temel ihtiyaçlar, temel gıdalar, bunları boykot edemiyorsun işte ne yazık ki. Ha şimdi diyor ki temel gıdaları başka yerlerden alın mı diyorsunuz? Temel gıdada fahiş fiyat yok ki. Her yerde aynı temel gıda. Mesela elektrikte genel olarak bir enerji tüketimimiz olması gerekiyor. Mesela elektrikte bir fahiş fiyat var. Elektrikte adam diyor ki bin lira kullanırsan iki bin yirmi beşten sonra bin liranın üstüne bin lira daha ödersin diyor. Ya bu nasıl bir kanun, nasıl bir kural? Buna sizler neden izin veriyorsunuz? Bunlara izin veren sizler, bize de boykotlayın diyorsunuz değil mi? Nasıl boykotlayacağız ya elektriği? Elektriksiz kalarak mı boykotlayacağız? Doğalgaz bulduk dediniz. Doğalgaz zam üstüne zam aldı ya. Ayda üç bin lira doğalgaz kullanan var. Bu kadar zam gelmesine izin veren sizler, denetim yapmayanlar sizler, bu zamlara uygun görenler sizler, bize kullanmayın diyerek mi boykotlayın diyorsunuz? Bu mudur sizin yaklaşım şekliniz? Hükümet böyle mi yönetiliyor? Fiyatların artmasına izin veren hükümet kullanma kardeşim boykotla diyor. Elektriği mi boykotlayayım? Doğalgazı mı? Suyu mu? İnterneti mi? Telefonu mu? Neyi boykotlayayım? Bir sürü doğalgazı bulduk dediniz. Doğalgaz fiyatı düşmedi. Petrol bulduk dediniz. Petrolün fiyatı düşmedi. Elektriği de tekelleştirdiniz zaten. Adam isterse verir, isterse vermez. kırk dokuz yıllığına elektriği tekelleştirdiniz. Domatesin fiyatını bir lira daha uyguna verene mi gideceğiz? Böyle mi boykotlayacağız? Bu konu hakkında bir çözüm noktası sunsaydınız. Sadece işte fahiş fiyatları boykotlayın diyerek değil de Bir alternatif sunsaydınız, alternatif bir alışveriş merkezi sunsaydınız, alternatif bir elektrik şirketi sunsaydınız boykotlayalım. Sen pahalısın diyelim, senden alalım. Ha, Cumhurbaşkanı en son seçimlerde ne demişti? Demişti ki kardeşim bu fakire oy verin demişti kendisi, yani ben değil. Bu fakire oy verin demişti. Bakın enflasyona nasıl mücadele edilir görün demişti. Şimdi ise enflasyonu kabul etmiş, kabullenmiş bir halde bize de pahalı olan ürünleri boykotlayın diyor. E, ucuz olan bir ürün yok ki boykotlayalım. Her şeye zam geliyor. Sanki birine gelmiş de başka yerde alternatifi var, gidip ondan alalım. Zaten çoğu insan artık pazardan alıyor meyvesini, sebzesini. Elektriğini pazardan alacak hali yok ki boykotlasın. Bence buna bir çözüm getirmeniz lazım ya. Sizin dönüp asgari ücrete hayırlı olsun çok iyi bir şeymiş gibi sunduğunuz yüzde otuza enflasyon, sizin güvendiğiniz TÜİK'in açıkladığı enflasyon yüzde kırk yedi, asgari ücrete yaptığınız zam oranı yüzde otuz. Zaten biz çok iyi biliyoruz ki TÜİK'in verdiği verilerde bir sıkıntı. Biz öyle düşünüyoruz. Çünkü TÜİK'in verdiği verilere artık kimse güvenmiyor. TÜİK'in verilerine göre kira bedeli dört bin diyor. Kimse on beş binin altında ev bulamıyor. TÜİK'in verilerine göre uzman doktora muayene otuz dört lira diyor. bin beş yüz liranın altında muayene eden bir uzman doktor var mı? Özele bile gidiyorsun, adam bin beş yüz liradan aşağı muayene etmiyor. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Bir çözüm noktası olmadığı için mi böyle davranıyorsunuz? Bunu anlama, anlamaya çalışıyoruz. Yani gerçekten durumumuz iyi değil. Hele ki asgari ücretle çalışanlar. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim sen asgari ücretle çalışmıyorsun. Sen neden bu kadar bu işi, yani bu kadar üstünde duruyorsun? E, asgari ücretle çalışmayanlar da asgari ücret oranında enflasyon belirlendiği için bu kez şirketler çalışanlarına, yöneticilerine asgari ücret bazında bir oran veriyor. Asgari ücret nasıl yüzde otuz alıyorsa normal bir üst düzey yönetici de yüzde otuz alıyor. Asgari ücrete yüzde elli gelseydi üst düzey yönetici de yüzde elli alacaktı. Yani kısacası belirlediğiniz asgari ücret enflasyon oranına göre düşündüğünüz için tüm çalışanlara aynı oran geliyor. Ne yazık ki durum bu. Memurlar için de geçerli, emekliler için de geçerli, özel sektörde üst düzey çalışanlar için de geçerli, düzey çalışanlar için de geçerli. Yani kısacası siz asgari ücret adı altında ilerlediğinizde enflasyonla kıyasladığınızı düşünüyorlar yatırımcılar, işletmeciler, yetkililer. Nasıl olacak peki? Durmadan alım gücümüz düşecek mi? He, N A S dedin, Lozan diye insanları bir süre oyaladınız. Lozan Antlaşması'ndan önce madenlerimiz soyuluyordu. X firmaların dönüp altın madenlerimizi işlettiğini, altın rezervimizi boşalttığını yaşanan sıkıntılardan sonra öğrendik. İşte ne bileyim bazı yerlerde siyanür kullanmalarına bile izin verdiniz ya. Düşünün, kendi ülkesinde kullanamadığı kimyasalı bizim ülkemizde kullandırttınız. O da bir faciaya yol açtı. Zaten o facia bir şekilde unutuldu. Adalet ne durumda zaten söylemeye gerek yok. Narin davası daha yeni yeni çözümleniyor. Kadına şiddeti zaten hiç anlatmıyoruz. Çocuğa şiddet, çocuğa istismar, kadına istismar hiç anlatmıyoruz. Ülkenin durumu aldı başını gidiyor. Bu saatten sonra nasıl bir çözüm üreteceksiniz merak ediyoruz. yüzde otuzluk zamın halkın kabul edeceğini mi düşündünüz ya? Artık ne de olsa bir şekilde halk beni kabul ediyor. Ben istediğim zamı yapayım mı dediniz? Çünkü siz de çok iyi biliyorsunuz. yüzde kırk yedi TÜİK'in belirlediği orana istinaden yüzde otuz zam vermeniz az. Ortalama en az yüzde altmış, yüzde yetmiş zam vermeniz gerekirken dönüp yüzde otuz zam vererek bu yılı da mı atlatmayı düşünüyorsunuz? Ya da bu seçimleri de mi atlatmayı düşünüyorsunuz? Ya bu seçimlerden sonra artık siyaseti mi bırakmayı düşünüyorsunuz? Çünkü gerçekten Türkiye'de yaşayan insanların durumu Çok kötü. Bunu siz saraylarda göremiyorsunuz. Niye? Çünkü siz saraylarda konvoylarla geziyorsunuz. Cuma'ya konvoylarla gidiyorsunuz. Bir yere görüşmeye gittiğinizde konvoy kullanıyorsunuz. Sizin yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Bazen açıklama yapıyorsunuz. İşte manda yoğurdu yiyip kestane balı tüketerek insanlar domates salatalık alamıyor. Halk dışarıda aç ve siz çözüm olarak ürettiğiniz alternatife bakın. İşte fahiş fiyatlara karşılık boykot. Adam domates alamıyor. Fahiş fiyatı geçtik. Adam eve salatalık alamıyor. Adam eve yumurta alamıyor. Adam eve tavuk alamıyor. Kırmızı eti geçtik. Bir de sizin yancılarınız, size bağlı olan bazı, sizi destekleyen bazı doktorlar da çıksın. Et yemesine gerek yok, kuru fasulyede de protein var desin. Bir gün sonra da kendisi kebapları götürsün. Bir gün sonra kendisi steakleri götürsün. Bak görüntüleri de var zaten. İnsanlar bunu bayağı bir eleştirdi. Bakın adam ne kadar rahat bir şekilde anlatıyor ya. Çok rahat. Ben bu kadar rahat bir profesör görmedim ya. Yaş- Türkiye'de yaşanan sıkıntıları bu kadar basite alan bir profesör görmedim ya. Bir dinleyelim kendisini.
Soracağım size. Asgari ücret belirlendi. Yüzde otuz bir artışla yirmi iki bin işte yüz dört lira altmış yedi kuruş oldu. E, pek de memnun e, olmayanlar var. İşte bakıyoruz
Olmayanlar var. Pek de memnun olmayanlar var değil. Hiç kimse memnun değil.
yorumlardan. E, ne düşünüyorsunuz? Yani maddi kaygılar, asgari ücret, böyle hepsini bir birleştirip yorumunuz var mı?
Şimdi siz ayağınızı yorganınızı göre uzatmazsanız, saçma sapan e, harcamalar yaparsanız o paralar yetmez.
Konu ayağımızı yorganımıza göre uzatmakla mı alakalı? Lan adamlar artık bu işin kepsini yaptılar. Adamlar simit çayla hesaplıyorlar, yetmiyor. Neyin ayağının yorganı ya? on beş milyar kira ödeyen bir insan, elektrik parası bin lira, iki bin lira da e, doğalgaz ödeyen bir insan, G S M telefon kullanıyorsa, internet kullanıyorsa para bitti. Hangi ayak, ne yorganı? Aç mı kalalım? Soğan ekmek mi yiyelim? Salçalı makarna mı yiyelim?
Ama bugün insanın alacak kalori belli günde bin üç yüz kalori. E, her şeyle alınır o. Ama
Nasıl bin üç yüz kalori her şeyde alınıyor? Bakalım sen nasıl kalori alıyorsun?
mesela bazen bakıyorsunuz bir insan otuz metrekare evde yaşar. Bugün Stanford'a gidin. Stanford öğrencilerinin yarısı nerede yaşıyor biliyor musunuz? E, arabaların üstündeki şeylerde yaşıyor.
İşte sevecen olmaya çalışan bir profesör. Bu adamı nasıl profesör yapmışlar merak ediyorum.
Neydi o? E, şey, karavanlarda.
Karaman? Hı.
Daha ismini bilmiyor ya. Karavanların ismini bilmiyor. Adamı röportaj için çıkarmışlar.
Karavan otuz metrekare bile değil. E, oradaki yaşıyor ya, o çocuk da dünyanın en iyi çocukları. Onun amacı çünkü ne? Onun çocuk.
Şimdi belirtmek istediğim konu, karavanda gezi yapan, gezen, dolaşan, tatil yapan insanlar, sen dönüp asgari ücretle geçinemeyen insanları bir mi? Karavanda adam dünya turu atmak için karavana biniyor ya. Evi var onun. O, onun derdi dünyayı gezmek ya. Adam o temel ihtiyaçtan dolayı karavanda yatmıyor.
Bugün kuru fasulye de protein, et de protein aynı. Onun
Kuru fasulye ile etteki protein nasıl aynı olur ya? Kuru fasulyedeki protein kalitesiyle etteki protein kalitesi bir mi? Ya sen bunu bir profesör olarak söylüyorsan ben senin profesörlüğünden artık şüphe duyarım ya.
için mütevaziliği öğrenmeniz gerekiyor. Bunun sonu yok.
Tabi tabi mütevaziye bakacağız şimdi nasıl bir etleri tüketiyor.
Bakın asgari ücret elli de olsa elli verin yine elli harcar insanlar. yüz verin yüz harcarlar. Bunun sonu yok ki.
Abi bugün TÜBİTAK'ın arkasında Edo'dayım.
<laughs> Buydu değil mi? Bak buydu.
Edo'da tabii ki Volkan abimiz var. Yine on
Kuru fasulyede protein, ette protein diyen adama bakın.
numara kuzu etinden hazırlamış cağ kebabını. Tabii cağ kebabını yedik. Döküleni de yedik. Abi böyle bir şey yok. Şu biliniyor abi. Her zaman kuzu eti yemek, az yağ almak, yaşamı da uzatıyor. Çocuklar için çok gerekli, beyin için gerekli ve yağ yiyenler, özellikle böyle kuzu yağı, Parkinson olmuyor abi.
Bu arkadaş o göbeği nasıl şişirdi sanıyorsunuz?
İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.
Kuru fasulye yiyerek mi şişirecek?
On numarasın. Çok sağ ol Volkan abi. Ayağınıza sağlık.
Gördünüz arkadaş döner yiyor, kebap yiyor, ne bileyim her türlü etçil ürünler tüketiyor. Dönüp insan, insanlara kuru fasulyede de protein var, ete de protein var diyen tiplere bakın. Diyecek başka bir şey bulamıyorum zaten.